Merhabalar. Bugün sizlerle güzel bir muhallebili yaz tatlısı tarifi paylaşacağım. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi kendim deneyip memnun olmadığım hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Bu tarif de benim yaz boyunca çok sık yaptığım bir tatlı. Onun için sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Bu tatlımız için gerekli malzemeler: bir paket etimek tuzsuz olacak. 1 litre süt, bir bardağını krem şantimiz için ayırıyoruz. 1,5 su bardağı toz şeker, 1 paket krem şanti, 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin, 1 paket vanilya, bir tane şöyle 250 mililitrelik kremalar oluyor ya da 200 milimlik onlardan, 2 çay bardağı un, 1 çay bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su ve bir pakette 80 gramlık bir çikolata. Ben bitter tercih ettim ama isterseniz sütlü çikolata da tercih edebilirsiniz. Şimdi ilk iş olarak 1,5 su bardağı şekerimizi teflon tenceremize alacağız, karamelize edeceğiz. Üzerine suyunu ekleyerek güzel bir şerbet hazırlayacağız. Tenceremizi ocağımıza aldık, altını orta ısıda açtık ve 1,5 su bardağı şekerimizi içerisine boşalttık. Şimdi şeker eriyinceye kadar yavaş yavaş karıştıracağız. Yanmamasına dikkat edin ama karamelize olması lazım. Ben size bütün aşamalarını göstereceğim. Daha sonra önceden hazırladığımız 1,5 su bardağı suyumuz var. Onu katarak kaynama aşamasına geldiğinde altını kapatacağız ve bir şerbet hazırlayacağız. Bunu etimeklerimizin üzerine dökeceğiz. Şimdi şekerimizin yavaş yavaş erimesini bekleyelim. Erimeye başladı. Gördüğünüz gibi karamel rengini alıyor. Eğer başında durmazsanız yanar ve acı bir tadı olur. Bu da istemediğimiz bir şey. Şekerin eriyip hafif kokusunun gelmesi bizim için yeterli olacak ve daha sonra suyunu ekleyeceğiz. Yalnız bütün şekerleriniz erisin. Dediğim gibi orta hararette bir ateş kullanın. Yüksek yaparsanız şekeriniz çabucak yanacaktır. Benim şekerim tamamen erimek üzere. Gördüğünüz gibi tamamen karamel halini aldı. İçerisinde erimemiş hiç şekerim kalmadı. Şöyle bakıyorum yine de. Şimdi 1,5 su bardağı suyu ekliyorum. Burada dikkatli olun.
Bir buhar çıkacaktır. Elinizi ve yüzünüzü yakmayın. Bakın şu toplandı. Buna sakın olmadı demeyin. Bu eriyecek şimdi. Bu arada altını hafif kısın. Bu suyunuzun kaynadığı anlamında değil. İlk sıcaklıkla koyduğumuz için onun kabarması. Şimdi sakinleşecek gördüğünüz gibi. İçerisinde toplanmış olan şu karamel parçaları hiç kalmasın. Karıştırarak karamelimizi eritelim. Bununla neden uğraşıyoruz? Dümdüz bir şerbet yaparak döksek olmaz mı derseniz evet olur ama bu lezzet gerçekten farklı. Dediğim gibi çok sık yaptığım için biliyorum. Şimdi ben altını kapattım ve kendi sıcağıyla eriyinceye kadar şöyle karıştırıyorum. Hiç katı bir şeker kalmasın diye. Karamel şerbetimiz hazır. Şimdi borcamlarımızın üzerine yavaş yavaş dökelim ve etimeklerin her tarafına gelmesini sağlayalım. Islanmayan köşe yer kalmasın. Çok gibi görünmesin gözünüze şerbet, hepsini etimeklerimiz çekecek. Etimeklerimiz tamamen ıslandı ve bakın altındaki bütün şerbeti çekti. Şimdi borcamımızı bir kenara alalım. Bu arada tenceremize 1 litre sütümüzü, daha doğrusu 1 litreden 1 bardak eksik sütümüzü ilave edelim. Biliyorsunuz bir bardağını krem şanti yapmak için ayırdık. 2 çay bardağı unu ve 1 çay bardağı toz şekeri katalım ve eriyinceye kadar, içerisinde topaksız hale gelinceye kadar ocağa almadan karıştıralım. Tenceremi aygazımın orta ısıdaki gözüne aldım ve hiç topak bırakmadığım muhallebimi karıştırarak pişiriyorum. Göz göz oluncaya kadar karıştırmayı bırakmadan pişireceğim. Gördüğünüz gibi muhallebimiz göz göz kabarmaya başladı. Bu hale geldiği zaman artık olmuş demektir. İçerisine bir yemek kaşığı katı yağımızı, dediğim gibi ne tercih edersiniz, tereyağı veya margarin, bir pakette vanilyamızı ilave ediyoruz. Altını kapatıp mikserle şöyle 4-5 dakika kadar pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırpıyoruz. Muhallebimizi güzelce çırptık. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Şimdi borcamımızın içerisindeki etimeklerimizin üzerine boşaltalım. Gördüğünüz gibi muhallebimizi tatlımızın üzerine boşalttık. Tamamen içini sıyırın. Evet, muhallebimiz her tarafını eşit bir şekilde kapattı. Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabımıza alacağız ve muhallebimizin donmasını bekleyeceğiz. Bu arada biz de ayırdığımız bir su bardağı süte bir paket krem şantiyi katalım. Güzelce mikserle çırparak buzdolabına kaldıralım ve kıvam almasını bekleyelim. Şantimizi de çırptık ve hazırladık. Hem tatlımızı hem krem şantimizi biraz donup soğuyuncaya kadar buzdolabına alıyoruz. Tatlımız soğudu. Şimdi krem şantimizi üzerine boşaltarak her tarafına güzelce yayacağız.
Gördüğünüz gibi ben artık hepimizin her yerde bulabileceği bu spatulalar var. Onlarla düzgün bir şekilde krem şantimi tatlımın üzerine güzelce yaydım. Mümkün olduğunca düzgün bir alan oluşturdum. Şimdi çikolatamızı kremamızın içerisinde eritelim ve tatlımızın üzerine dökelim. Artık bu son aşama. Kremamızı bir sütlük olabilir, böyle küçük bir tencere olabilir. İçerisine boşaltıyoruz. Kremayı asla kaynatmayın. Sadece sıcak duruma gelmesi yeterli. Üzerine doğramış olduğumuz şu, daha doğrusu elimizde parçalamış olduğumuz çikolatalarımızı ilave ederek eriteceğiz. Söylediğim gibi kremamı sadece ısıttım. İçerisine çikolatamı boşalttım ve eriyinceye kadar karıştırarak şöyle birbirine geçmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi kremamla beraber çikolatam iyice eridi. İçerisinde hiç pütür kalmadan erimesini sağlayın. Tatlınızın üzerinde güzel görünmez. Ve mutlaka kremanız iyice ılık hale gelsin. Yoksa krem şantinizi eritir ve tadını ve görüntüsünü etkiler. Gördüğünüz gibi çikolatamızı güzelce erittik. Şimdi tatlımızın üzerine dökelim. Bu aşamada borcamınızı sağa sola hareket ettirerek üzerine güzelce yayılmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi her tarafı güzelce kapandı.
Şimdi ben tatlımı bir gece boyunca dolapta soğuması ve dinlenmesi için bekleteceğim. Eğer çok aceleniz varsa en az 4 saat dolapta donması iyi olur. Tatlımız dondu. Şimdi keskin bir bıçağınızı hafif ıslatarak tatlınızı istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben şöyle bugün 3 parçaya bölmek istiyorum. Her seferinde bıçağımı ıslattım. Bu şekilde de eşit 4 parçaya böleceğim. Tatlımızı dilimledik. Ben üzerini fındıkla süsledim. Evde dövülmüş fındığım vardı. Ama siz şam fıstığı, Hindistan cevizi, ceviz ya da herhangi bir meyveyle istediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi bir dilim alarak bakalım görüntüsü nasıl olmuş, ona da bakalım. Tabağımıza aldık. Şahane bir tatlı, gerçekten vazgeçilmeziniz olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.